Evet arkadaşlar, sorumuz iki bin on iki ales Mat iki sorusu. Şüphesiz ki en kaliteli sorulardan bir tanesiydi bu soru. Şimdi bu soruyu sizler için çözelim. Bir düzgün çok yüzlünün herhangi bir yüzünün kenar sayısı P ve herhangi bir köşe noktasından geçen kenar sayısı Q olmak üzere bu çok yüzlüyü sınıflandırmak için P Q ikilisi kullanılıyor. Ne demiş arkadaşlar? Örneğin küp için küp bir düzgün çok yüzlüdür ve P Q ikilisi dörde üçtür. Bakın arkadaşlar. Kenar sayısı dediğimiz nedir? Bakın. Örneğin şu A B C'de dörtgeni alalım. Bakın kaç tane kenardan oluşmuş? Herhangi bir ne demiş? Herhangi bir yüzü. Şu yüzünü aldık mesela. Kaç tane kenarı var? dört tane kenarı var. Ne demiş? Bir noktasından geçen kenar sayısı. Mesela B noktasını aldık. Bakın arkadaşlar kaç tane kenar geçti? bir, iki, üç. Demek ki küp için kullanacağımız P Q ikilisi dörde üç. Arkadaşlar bize aşağıda şu şekilde bir şek-, şekil vermiş. Düzgün sekiz yüzlüğü ve bunun P Q ikilisini sormuş. Şimdi bu düzgün sekiz yüzlüğünün herhangi bir yüzünü alalım. Bakın şu yüzünü aldık diyelim. Kaç tane kenardan oluşmuş arkadaşlar? Bakın bir, iki, üç. Demek ki bunun P'si ne olacak arkadaşlar? üç. Şimdi buradan herhangi bir nokta alacağız ve geçen kenar sayısına bakacağız. Mesela şu noktayı aldık. Bakın arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane kenar geçmekte bu noktadan. O zaman Q'su ne olacak bunun? dört olacak. Yanıtımız üçe dört.